Samsun'da yaşadığım bu büyük bir dolandırıcılık sıkıntısından kaynaklı, yani daha doğrusu dolandırıcılık ve sapıklık memurların, bazı şahısların şikayette bulunduğum Elif isimli şahsın oğlunun kurduğu bir oyun üstünden telefonuma erişilip kedi oyunu, chat kontrol, CAT kontrol yazıyor, o şekilde bir şey. Oyun üstünden telefonuma bağlanıp sapıklık görüyorum. Her şeyim dinleniliyor, her şeyim kısıtlanıyor. Sim kartlarıma varana kadar kopyalandı. Bu da Esra diye bir arkadaşımızın çalıntı dediği telefonda benim hattımın 2 ay sinyal vermesi ve eşimin de hattının 2 ay sinyal vermesiyle dolandırıcılık işi savcılık HTS kayıtlarıyla belli, yani onaylanmış oldu açıkçası, öyle söyleyeyim. Kimlik bilgilerim çalındı. Telefonumda yakaladığım deliller arasında Vodafone, Turkcell, Türk Telekom, Kuzey Kıbrıs Sel yazıyor. KKT Cel yazıyor. Kuzey Kıbrıs hattı. Pericel yakaladım. Huawei P30 yakaladım. Avrupa İstanbul yakaladım. Bu şahıslar her türlü İstanbul, Trabzon, Kuzey Kıbrıs, Samsun bağlantılı büyük bir organize suç örgütü çetesi. Bakıldığında içerisinde polisler, memurlar olduğu için ben sesimi duyuramıyorum. Sayın Adalet Bakanımızdan, Sayın İçişleri Bakanımızdan yardım istiyorum. Müge Anlı Hanım'dan yardım istiyorum. Programınıza katılmak istiyorum. Bu işi ancak siz çözebilirsiniz Müge Hanım. Polis olduğu için bu işin içerisinde hiç kimse burada bir şeye yanaşmıyor. Yani bazı yazılımcılarla görüştüm. Onlar bana diyor ki abla bu iş beni aşar. Ne demek oluyor bu? Ben sana bir yere kadar yardım edebilirim. Bir yerden sonrası beni aşar diyor. Polisler benim telefonuma bağlanamaz. Hadi bağlandı diyelim. Takipteyim diyelim. Ne diye takipteyim? Ben bir ev hanımıyım. 35 yaşındayım. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Haber sitelerine göndereceğim bu videomu. İnternet sitelerinde paylaşacağım bu videomu. Televizyona